Herkese Ankara'dan selamlar. Kışlık hazırlıklarda bugün melemen yapımı var. Melemen yapımı için üç kilo kadar yumurta domates kullandım. üç kilo kadar da yuvarlak domates kullandım. Domatesin kabuklarını soyup minik küpler şeklinde doğruyorum. bir kiloya yakın acı tatlı karışık biber kullandım. Biberlerin çekirdeklerini çıkarıp yemeklik doğruyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını büyükçe bir tencerenin içerisine alıp biberleri öncesinde kavuralım. Kavrulan biberin üzerine doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum. Kapağını kapatıp kaynayıncaya kadar bekleyelim. Kaynamaya başladığında ara sıra karıştıralım. Domatesler kendi suyunu saldı. Hafif çekmeye başladığında, domatesin diriliği de gittiğinde konservelik melemenimiz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi domatesler yumuşamış. Ocağı kapatıp sıcak sıcak daha önceden sıcak suyla yıkamış olduğumuz, kurulamış olduğumuz kavanozların içerisine alıp kapak kısımlarını peçeteyle silelim. Kullanılmamış sıfır kapakla sıkıca kapatalım. Kapak alt kısma gelecek şekilde ters çevirerek sofra bezinin arasına bu şekilde sarıp bir gece bekletelim. Bir gecenin ardından kışlık konserve melemenlerimiz hazır. Bu şekilde hazırlayıp serin bir yerde muhafaza ederek kış boyu tüketebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.